Vay vay vay. Ulan ben bunun hesabını sormaz mıyım size? Ne oldu teyzem kızı senin Murat aşkına, ha? Üçünüzü beşiniz değil topunuza hapsetmem lazım ya. Yürüsene lan!
Tekliyor ağam, bekle biraz çalışır.
Hey Allah'ım ya! Haydi! Ulan Allah'ım ya Rabbim ya!
İnan ki ne söyleyeceğimi ve nasıl davranacağımı bilmiyorum Narin.
İn aşağı. İn dedim.
Abi. Abi.
Kendal Bey ne yapıyorsunuz?
Sakın. Sakın bir şey deme, üstüme gelme. Yürü arabaya.
Abi. Abi vallahi bir şey yok. Bir şey yapmıyorduk. Konuşuyorduk.
Kendal Bey, Narin kolunu bırakın.
Oğuz çok özür dilerim. Özür dilerim.
Benden özür dileyeceğim, benden. Baran'dan, anamdan, kimden özür dileyin sana? Yürü arabaya.
Kendal! Sana son kez söylüyorum, Narin'i bırak.
Bırakmazsam ne olur ha? De hele. Hani dediydin ya, üniformaya saygınız olsun diye. Ondan susayım bilesin. Ona şükret.
Ona şükret. Ha? Ona şükret.
Şimdi şükredeceğim bir şey kalmadı Kendal.
Bana bak, iyi bak. Anlamadıysan anlatayım. Bu namus meselesi, edep meselesi, haya meselesi. Bunları daha önce duydun mu ha? Bunlar hakkında bir bilgin var mı?
Var. Ben onlarla yaşıyorum zaten. Ve sen hangi akla edepten ve namustan bahsediyorsun onu bilmiyorum. Sana söylüyorum şimdi, Narin'i bırak.
Bıraktım. Ne olacak? Kavga mı edeceğiz? Edek. Haydi.
Abi bak. Abi bak ben arabaya gidiyorum ne olursun. <laughs> Gel binelim gidelim abi ne olursun. <laughs> Gel gidelim.
Ne oldu komutan? Kavga edek mi? Haydi.
Kim yaptı bilmiyorum ama seni hırpalayan zaten iyi hırpalamış. Bana pek bir şey kalmamış Kendal.
Bir daha değil Narin'in yanına yaklaşmak. Aklından geçse tepene binerim ona göre.
İnan ki çok korktum.
Yürü. Yürü! Yürü dedim. Yürü yürü yürü. Dedim.
Kendal ne oluyor ha? Ne bu hal?
Sana dedim ana. Bunları bir arada tutmaya çalışayım ben. Akıllanacaklar ana. Hepsi akıllanacak. O kadar.
Sen Fırat'la kavga mı ettin?
Ne o? Arayıp şikayet mi etti?
Beni öldür Kendal. Beni öldür, sen de rahat et, ben de rahat edeyim.
Narin nerede buldum ana bileyim mi? Ha? Bir sor bakalım. Hep bana bağıracağını bir sor. Kaçıp yine Oğuz'un yanına gitmiş. Lafa gelince oğlum demesini biliyor. Ama yapma etme ayıptır deyik. Yok. Sosyete gülünün kızına bağırar çağıran sanki Narin değil ana. Gel bakalım sosyete gülü gel. Beğendin mi yaptığını?
Ne yapmışım ben yine?
Bütün bunlar senin suçun. Bütün dirliğimizin, düzenimizin içine batırdın lan.
Ya yeter artık, yeter! Ne istiyorsun benden sen?
Lan! Yeterse defol gitme kadın.
Gitmiyorum işte, tamam mı? Gitmeyeceğim.
Hadi bakalım Kendal'a az kaldı. Biraz daha zorla, biraz daha.
Bıktım ulan senden de eniklerinden de gına geldi bana.
Ne yaparsan yap, ne dersen de burası benim evim. Beğenmiyorsan kapı orada Kendal Bey.
Lan sen kimi nereden kovuyorsun ha?
Burası benim evim.
Helal sana yenge. Helal.
Hiç kimse benim iznim olmadan bu kapının dışına çıkmayacak.
Ana.
Ah, ah öldürdün beni Kendal. Ah. Yedim bitirdin beni Kendal.
Ana ilaç falan getireyim mi sen?
Hangi ilaç beni iyileştirir kız? Hallettin mi kızım?
Neyi hallettin Emine?
Meleğe, Özlem'e, Narin'e, Sibel'lere, Ebru'lara yemek tepsilerini götürdüm ana. Müsaadenle odama gitmek istiyorum.
Sağ afiyet olsun Kendal. Ye. Sofrayı bir arada tutamadık sayende. Hepsi kendi zindanlarına çekildiler. E ben de çekileyim. Sağ afiyet olsun.
Çok merak ediyorsun değil mi? Büyük gece başlıyor Kendal.
Yeter ulan yeter be. Kimsin lan, neredesin?
Gel bakalım.
Ne oluyor ya?
Bu Nemrut bir gün bir rüya görmüş. Böyle acayip kanter içinde uyanmış. Sonra rüyasını yorumlatmış vezirine.
Hiç çocuğu olmayan Nemrut bu ay yüzlü oğlana içi ısınmış. Almış, evladı gibi büyütmüş. İbrahim peygamber büyümüş. Kendisini büyüten Nemrut ne kadar adına yakışan Nemrut'un tek ise İbrahim peygamber de o kadar iyi biriymiş.
Neredesiniz lan? He? Geldim işte. Çıksanıza lan ortaya. Delikanlıysanız çıkın lan ortaya. Çıkın! Neredesiniz ha? Lan!
Nemrut'a ne olmuş?
Zulm ile abad olanın sonu berbat olur kızım.
Kimsiniz lan siz? Ha? Ne istiyorsunuz lan benden? Kimsiniz dedim ulan? Kimsiniz? Kimsiniz ha? Kimsiniz lan? Kimsiniz? Ne istiyorsunuz lan benden?
Ne oluyor lan? Ne oluyor ha?
Ne oluyor? Kimsiniz lan?
Bizim kim olduğumuzun önemi yok. Ama senin bundan sonra yapacaklarının önemi var. Sen zalim bir adam olmayacaksın artık. Anlaşıldı mı?
Lan! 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 Erkek sen çık ulan karşıma. Çıksana ulan! Ha? Ulan! Ulan bana bak. Gebertmeden önce neden bunu yapayım? Ha? Onu söyle sonra çek tetiği haydi. Ölümden korktuğumu sanayım lan sen benim ha? Çek vur lan. Çek vur. Çek vur lan, erkek adam silahı çekti mi sıkmadan bırakmaz. Koymaz yerine. Haydi görelim bakalım. Ha?
Kendal, biz senin başına gelen en kötü şeyiz.
Öldür ulan o zaman. Erkek sen çek lan tetiği. Çek ulan. Ama önce yüzünü göster. Göster ulan yüzünü. Çek ulan haydi.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne yapayım lan? Ulan! Ulan ben bunların hesabını sormaz mıyım ha? Ben Kendal Şamverdi'yim lan! Sizi ölmek için yalvartmazsam şerefsizim! Ah! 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 Nereye götürüyorsunuz lan beni? Ne istiyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz dedim?
Kim olduğunuzu bulup fitil fitil burnunuzdan getirmezsem şerefsizim. Beni tanıdığınıza pişman edeceğim sizi.
Bunca günahı nasıl işledin Kendal?
Melek, kim onlar?
Kim abi? Neden bahsediyorsun anlamıyorum.
Melek, sen bileyim. Kim onlar dedim.
Neyi biliyorum abi bir söylesen.
Ödeştik mi Melek?
Geçmiş olsun abi. Otur da merhem süreyim.
Geçmiş olsun abi.
Al şunu. Git Özlem'in kapısını aç çıksın. Odaya gelmesin. Geçsin salonda zıbarsın yatsın. Kimsiniz lan siz? Kim?